İyi kanka, bizim işler de öyle gidiyor işte. Ne yapalım? Böyle böyle hayatımız devam ediyor kardeşim. Kanka ben bir tuvalete gidip geliyorum, tamam mı ya? Benim sıkıştım ben. Tamam git sen, git git. Ben beklerim. Hadi ondan sonra bir kahve içeriz ondan. Oğlum vallahi öyle bir bırakmışım ki görmen keşke, görme keşke sen. Hop kardeş, sen kimsin ya? Hayırdır oğlum, eve izinsiz ne gidiyorsun? Orada arkadaşım oturuyor benim. Ha, oğlum ben şeyim lan. Tuvalete gittim az önce geldim. Allah Allah. Yalan söyleme lan. Ne yalan söyleyeyim oğlum ya. İyi kral, bekle ben bir arkadaşımı arayayım da sana söyleyeyim. Alo kanka, bir tane buraya önüme bir tane herif oturdu geldi, senin ben bacını falan dedi kardeş, ne yapacağım lan? Allah Allah. Oğlum ben yanında mıyım? Oğlum sen gözlüklü değil misin? Bu kim oğlum, tipe bak. Oğlum şu an benimle konuşuyorum, farkında değil misin? Oğlum adam da konuşuyor telefonla. O da arkadaşını arıyor. Sen misin o? Harbiden sen misin lan? Ne bileyim oğlum, bizim de kafa vardı. Gidik vallahi ya. He. Ne bileyim vallahi bizim kafalar da gidik vallahi, ne yapak? Vallahi öyle iç güç falan kafa gitti bizim, ne yapak?